Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan muhteşem yepyeni birlikte görüntüler getirdim. Sevilen çiftimiz yeniden bir araya geldi ve yepyeni görüntülerini paylaştılar. Aybüke Pusat ve Furkan Andıç arabada arkadaşlarıyla birlikte yepyeni bir fotoğraf paylaştılar. Muhteşem bir selfie paylaşan Aybüke Pusat ve Furkan Andıç çiftinin bir arada muhteşem karesini sizler için paylaşıyorum. Son zamanlar Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın ara ara bir ara, arada görüntülenmesinden e, yepyeni görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın e, bir arada muhteşem karelerini sizler için getirdim. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan yepyeni bilgiler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.